Ay aslında saçım tarayınca güzel de oldu. Bak ben bunu sabah düzleştirdim kanka ve kıvırcık oldu saçım.
Kanka saçın çok güzel zaten bence. <laughs> Nasıl onu almayı becerdin?
Bilmiyorum yani, saçma sapan. Böyle güzel gibi.
Ben dün düzleştirdim. Yani düzleştirici böyle kıvırcıkımsı bir şey yapmayı denedim.
Güzel senin saçın da çok rüzgarlıydı bugün.
Bir tarafım, evet, bir tarafım şey oldu.
Bu daha mı açıyor? İnsanlar bu gloss'u bitiriyor ve ben daha yani şeyindeyim, başındayım falan herhalde. Hiç sürmüyorum ben ya. Ne zaman aldım bunu?
Kanka senin işte ilk aldığım gloss oydu zaten.
Yıl mı diyeyim? Ne zaman aldım?
Geçen sene.
İyi bir senede bitirmişsin. Ben var ya bunu 3 sene falan kullanırım büyük ihtimalle.
Aynen. Ama bu mesela şey, seninki pembe ton veriyor ya, birazcık da rujumsu. Bu daha böyle şey gloss tarzı diyeyim.
Evet.
Parıltı katıyor.
O yüzden bitmiyor diyorsun.
Bak bir tane aynen.
Evet.
Gördün mü?
Abi bak, bütün kaş sabitleyicilerini bırak. Bu. Bu yani. Bu.
O ne ya?
Jove. Hayır Jove değil. Jove seninki.
Evet benimki.
Mix. Mix up. Ben bunu ilk çok ön yargılıydım.
Nereden aldın onu?
Kıbrıs'tan aldım. Ön yargılıydım çünkü çok şeydi.
Hiç oradan aldın bilmiyorum.
Plastiğe koymuşlar, satıyorlar yani, anladın mı? Hiç ambalaj falan sıfırdı. Bugün ablama gelinlik bakmaya gittik. Sabah yola çıktık ve şu an Buca'dayız. Bengi'ye geldik. Arkadaşımıza biraz birkaç gün kalacağız. Ondan sonra ben bir günde Göztepe'de kalacağım. Bugün nereye gittik? Çankaya'ya gittik. Çankaya'da nereye gittik kız biz? Işıl ışıl bir şeydi. Işıl Kunta mıydı?
Şimdi
Kanta mıydı? Bir şeydi. Çok güzel gelinlikler vardı. Biraz pahalı bir gelinlikçiye gitmişiz bence. Ama gerçekten çok güzeldi. Kumaşı, işte kalitesi, duvağı falan.
kalitesi belli oluyor.
İncili bir duvak vardı. Mükemmeldi yani. Bayıldım ona. Ama tabii ki birincide bulamadık. Ama ne giydiyse çok yakıştırdık. Maşallah yani. 5 elbise, 5 gelinliğin 4'ü falan harikaydı.
Evet, aşırı güzel oldu.
4'ü, 3'ü harikaydı.
Zaten her girdiğimde bu en iyisi.
İşte her girdiğimde sürekli bu en iyisi, bu en iyisi diyorum. Seçemedik asla. Ondan sonra bugün makarna yemeye gittik. Parmesan Teker'inde. Ben daha önce de yemiştim. Yani bu bir tık daha şeydi bence.
Bu yediğim.
Yani ben dışarıda makarna yemediğim için karşılaştırma yapamıyorum tabii ama.
Ay ben niye bunu sürüyorum ki, sürmeyeceğim. Bir tık daha böyle fazla pişmiş gibiydi, anladın mı?
Sen ne
Yani çok bir parmesan tekerinde değil gibiydi bence. Biz o ilk gittiğimiz yer daha güzeldi ama orada yer yoktu. Ondan sonra çok uzun bir yolculuk yaparak Buca'ya geldik. Buca gerçekten Allah'ın unuttuğu, <laughs> Allah'ın unuttuğu bir yer, çok uzak.
Çok kötü.
Ve İzmir bugün yağmurluydu böyle ama çok güzeldi. Ben de güzel fotoğraflar çektim birkaç tane. Onları da buraya koyarım. Gelinliği ve şey de koyarım. Gittiğimiz makarnacıyı da koyarım. Böyle işte birkaç gün geçirdiğimiz birkaç günü burada vloglamak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bir kahveciye gideceğiz. Burayı da TikTok'tan bulmuştum. Merak ediyordum. Yani şey çok güzeldi. Ortam çok güzeldi. Bakalım nasıl göreceğiz. Bengi'yi almıyorum ama kesinlikle. Sen git. Gel gel. Banyoda dağılmadım çünkü.
<laughs> Allah razı olsun.
Ama dikkatimi dağıtıyordun. Olsun. Şimdi Allah'ın bucasından <laughs> çıktık ve Esat'a gidiyoruz.
Dağdan indim şehre.
Gerçekten dağdan indim şehire. Ve gerçekten evet, dağın tepesindeyiz yani.
Rekorumuz Allah mı diyorduk?
Ve bu kadar yüksek olduğunu bilmiyorum, tahmin etmiyordum.
Ama hep zirvedeyiz.
Tamam, evet, yokuş çıkıyoruz ama anacığım seviyorsun zirveyi.
Ne yapacağız? E tabii.
Yapacak bir şey yok. Şimdi meşhur neredeyiz? Hasan Ağa Parkı'ndayız.
Hasan Ağa Parkı'ndayız efendim.
Evet.
Tabii.
Bu gideceğimiz yer bir tık bize uzak olduğu için yürüyoruz. Aslında uzak değil ama ben dedim ki yürüyelim. Çünkü hava güzel şu an. Biraz göç ediyoruz.
O isterin samimiyeti yakalayamamış.
Yani Buca'nın ortasından başka bir yere gidiyoruz. Daha sanırım öğrencilerin ve üniversitenin başka bir bölümünün olduğu yere gidiyoruz. Çünkü biz mühendislik fakültesinin olduğu tarafta oturuyor arkadaşım. İşte oradan şimdi ne tarafa gidiyoruz Bengi?
Ha.
Ne tarafa gidiyoruz? Hangi fakülte var burada? İşletme.
Yok, eğitime gidiyoruz şimdi.
Ha, eğitim fakültesine gidiyoruz. Evet. Öyle.
Yani 9 Çeşme'ye gidiyoruz.
Hayır, yağmur var ya, o kadar güzel sinematografik çıkıyor ki.
Günaydın. Bugün nereye gidiyoruz? Tablo boyamaya gidiyoruz. Normalde seramik istiyordum ben. Beni tanıyan bilir. Bir senedir seramik yapmaya çalışıyorum ama asla yapamadım. Çünkü Kıbrıs'ta çok pahalı. Burada da çabuk gideceğim için onun kurumasını, boyamasını bekleyemedik. O yüzden en uygun dedim ki okey, tablo boyayalım. Sonra bez çanta boyama da vardı ama ona da emin olamadım. Kirlenir, yıkamaya atamayayım falan diye. Atamayayım. Şimdi Alsancak'a gideceğiz. Allah'ın bucasından. İnşallah bucalı bir beni izler ve linçler. Ve sonunda hak ettiğim linci bak. Bak bunda nasıl oldu?
Kanka cildin güzel olduğu için hiçbir şey fark etmiyor biliyorsun.
Dün şeye gittik. Neydi adı kız? Lokal diyecektim.
Pub.
Public'e gittik Buca'da. Bayağı tatlı bir mekandı. Kahvesi çok güzeldi. Tatlısı çok güzeldi.
Ay çok güzeldi.
Küçük kahvesi de 75 liraydı bu arada. İşte Türkiye standartına göre ne kadar bilmiyorum da biz 90-100'e içiyoruz.
65 değil mi?
75'ti.
Ama kanka küçük. Küçük boydu, küçük boydu yani.
Küçüktü yani.
Hani bizim
Ama olsun, bana yetiyor. <laughs> Güzel. Güzeldi, sadece bir tık bize uzakmış.
bir tık mı?
Bir tık <laughs> birazcık yürüdük. Sonra eve geldik. Klasik, buraya her geldiğimde olan şey, Bengi bizi uyutmuyor. Ve 5'e kadar ayakta kaldı.
<laughs> Ama gerçekten
Uyutmuyor, cidden uyutmuyor ve saçma sapan şeyler konuştuk yine. Her zaman gibi.
ben en son ne konuştuğumuzu hatırlamıyorum.
Sen uyuyordun çünkü.
Yani yine astrolojik muhabbetlerdi de.
Sonra Şevval bayılıyor sohbetin yarısında, biz 5'e kadar konuşuyoruz.
Ne? Baksana.
Bir şey olmadı.
Bak.
Normal.
Saçma duruyor değil mi?
Hayır, şuralarında yap. Bir yerine mi yapacaksın anlamadım. Ben saçımı göstereyim. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim benim için.
Evet, bir son durum bildirisi yapayım bence. Şimdi Alsancak'tayız. Bengi'yi röportaja bıraktık. Şimdi oturacak bir yer arıyorum ama hiç de aklımda bir yer yok. Bir oturup şöyle kahve içip sonra Şule'yle buluşacağım. Sonra da neler yaparız bilmiyorum. Hava biraz soğuk bugün. Evet. Şevval'den anladığınız üzere. Bir tık estiği için soğuk.
Bugün ne yaptık? Bugün Bengi'yi röportaja bıraktık. Çok güzeldi. Hocalarıyla bir röportajı vardı, yayınlanacak. Çok gurur duydum arkadaşımın adına. Daha sonra biz Şevval'le bir matcha latte denedik. Ama hiç umduğum gibi olmadı. Matcha latte'yi çok uzun zamandır merak ediyordum. Ama yani kokusu çok kötüydü. Büyük ihtimal içtiğimiz yerle alakalı da olabilir. Biraz daha süt koysalar bence sevecektim. Ama sütü azdı. Ve çok yoğundu. Bir de kokusu sushi'ye benziyordu. Yani gerçekten kötüydü. Tadını içmeye başladıkça aslında alıştım. Çok bir böyle absürt bir tadı yoktu.
Ama içince de biraz böyle o sushi böyle balığımsı bir koku ve tat vardı aslında. Yani daha sütlü olsa daha güzel olurdu kesinlikle. Sonra şeye gittik. Penguen Kitap Evi'ne gittik. Evet. Penguen Kitap Evi'ne gittik. Biraz felsefe kitaplarına baktık. Klasiklere baktık. İndirim vardı bu arada dünya klasiklerinde. Oturduk biraz. Orada zaten şey var. Kitap kafe orası aynı zamanda. Kitapçı gezmek çok iyi geldi. Böyle büyük kitapçıları gezmeyi çok seviyorum. Böyle ara ara gidip görmek, böyle kitaplara bakmak, hiç araştırmadan bile bakıp sadece gözlemlemek çok hoşuma gidiyor. O yüzden biraz da böyle hani bunu yapalım diye düşündüm. Hem de Bengi'yi bekliyorduk. Ondan sonra bir şey almadım. Aslında alacaktım. Felsefeye Giriş 101 kitabı vardı. Onu almayı düşünüyordum. Descartes ya da Platon'un kitaplarını almayı düşünüyordum. Ama sonra dedim ki araştırma yapayım yani. Bunları böyle bir anda alınacak bir kitaplar değil. Belki kötü bir kitap çıkar ya da okuyamam. Sonra hiç felsefe okuyamam diye düşündüm. O yüzden hiç almadım. Sonra Bengi yanımıza gelince de direkt Şule'nin ofisine geçtik. Oradan da Studio House'a gittik. Şule'yi de en son bir 10 gün önce falan <laughs> görmüştüm. Bu sefer aramıza çok mesafe girmedi. Ama özlüyorum. Gerçekten arkadaşlarımı çok özlüyorum uzaktayken. Şimdi de sanırım biraz keyif ve sohbet yapacağız. Videoyu tam olarak nerede, ne zaman bitiririm bilmiyorum. Ama şimdiden buraya kadar izlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum.